Kolunu sallayarak benim ofisime gelmemeli. Kapıda sekreterin karşıladığı ve kimle görüşmesi toplantı odasına alındığı bir ofis. Bir önce anlattığım çerçevede işte bir katında muhasebe, denetim ve danışmanlık olan birimler olmak zorunda arkadaşlar. Bakın burada saygı da var, itibar da var, para da var, her şey var. Tek başına iş yapıyorsun, adam bir şey soruyor size. Alışmış ya bize sorup bedavaya bilgi almaya, hiçbir lira ücret almıyorsunuz. Ama kurumsal bir yapınız olduğu zaman ister istemez faturayı gönderip o işten alabiliyoruz. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, gelecek maalesef maalesef bu doğrultuda. Biz de İSMO olarak bu konuda bir kurumsal yapı birimi oluşturduk. Ben şöyle bir iddiada bulunmak istiyorum ki biraz önce Erkin Balaban'dan bahsetti, rahmet tanıyorum. Ama Eminönü'nde Sırrı Arı da anmadan geçemeyeceğim. Sırrı abinin çok özel bir yeri var meslek mücadelesinde. Daha onlarca arkadaşımız var. İlk eğitime başladığımız zaman otuz kişiyle başladığımızda bu camiaya eğitim mutlaka sevdireceğiz diye ilke kararı almıştık. Binlerce insan eğitimden geçti. Şimdi sıra bu camiayı kurumsal yapıları kurma zamanıdır. Bunu maddi anlamda gücümüz var, bilgi anlamda birikimlerimiz var. Tüm mesele beyinde bu işe adım atmaktan geçiyor. Bu konuda başaracağımız konusunda en ufak endişe duymuyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bağımsız denetim süreci. Gelelim asıl konuya. Herkesin kafaları karışık, kafalar karıştırılıyor. Ben bu konuyu muhasebeciyiz ya. Gelin diyorum bugün burada bir vicdan muhasebesi yapalım. Öyle mi arkadaşlar? Yani bu konuda hakikaten meslek örgütü dik durmadı mı? TÜRMOB dik durmadı mı? Odamız dik durmadı mı? Kapalı kapılar ardında bu işi birileri sattı mı? Neler oldu, neler bitti? Bir de benim ağzımdan dinlemeniz gerekiyor, öyle mi arkadaşlar? Ama ben anlattıktan sonra kusura bakmayın, herkes kendi dünyasında bir vicdan muhasebesi yapması gerekiyor. Şimdi bakın hatırlayın. Bu kurum çıktığı gün, ilk günden bahsediyorum. Biz bu kurumun oluşumunun yanlış olduğunu tepkisini koyduk. Öyle mi arkadaşlar? Bu kurum gözetim dışında her şey yapmaya aday bir kurum olduğunu ve gün gelecek amacı dışında faaliyetini anlattık ve hukuksal boyutunun yanlış olduğunu ifade ettik. Gerçekten de sevgili arkadaşlar biraz sonra göreceğiz. Kurum her geçen gün o gözetim dışında farklı bir sürece doğru gittiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bakın şu ana kadar, şu ana kadar bu kurumun yayınlamış olduğu tebliğ yönetmelikleri okumak istiyorum. Mutlaka birçoğunuz biliyorsunuz. Bağımsız denetim yönetmeliği, bağımsız denetim ücret belirleme bildirimi, bağımsız denetim sınav tebliği, bağımsız denetim sicil tebliği, bağımsız denetim uygulamalarında mesleki eğitim tebliği, bağımsız denetim sınav yönetmeliği.
Peki sorun şu. Bu tebliğlerle ilgili ne yapıldığını biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Bu tebliğ ve yönetim hepsine dava açıldı. Hepsine. Örneğin Bağımsız Denetim Yönetmeni hem TÜRMOB hem İstanbul Odası dava açtı ve tüm oda başkanları müdahil oldu. Neden ama neden? Geleceğiz konuya. Şimdi bir tanesinden başlayalım. Sınavla ilgili. Biliyorsunuz on beş yılı doldurmayan arkadaşlarımızın bu işi yapmaları için sınava girmeleri gerekiyor. Doğru mu? Yaklaşık iki bin civarındaki arkadaşımız sınava girdi. Üç aşağı beş yukarı. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Bu iki bin içerisinde kaç tanesi meslek mensubuydu bunu biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Yaklaşık sekiz yüz civarında kişi meslek mensubu değil. Ya diyebilirsiniz ki ya ne olacak? sekiz yüz tane kişi girsin ne olur? Bu sekiz yüz yarın sekiz bin sekiz yüz olursa, sekiz yüz sayısı sekiz bin olursa, sekiz bin sayısı on sekiz bin olursa, on sekiz bin kişi karşısında duracak bir siyasi iktidar var mı arkadaşlar? on sekiz bin tane ruhsat almadan kişinin bu iş yapmalarına TÜRMOB sessiz mi kalması gerekiyor sevgili arkadaşlar? Bu birinci konu. İkinci konuya geliyorum. Şimdi dedik ki ilk günden itibaren ünvanlar arasında ayrım yapılmasın. Burada yeminli arkadaşlarım var. Yani biz ama hiçbir yeminli mali müşavirin bağımsız denetim yapmasın diye bir görüşümüz var mı arkadaşlar bugüne kadar? Böyle bir görüşümüz yok. Öyle mi Sayın Tümer? Böyle bir görüşümüz oldu mu? Asla olmadı. Ama ünvanlar arasında ayrım olmasın dedik. Ne oldu? Mecliste bu konuda adım attılar. Ayağa kalktı, geri adım attı. Bu bir. İki, bağımsız denetim tüm meslek hakkıdır dedi. Öyle mi arkadaşlar? Şimdi ne yaptılar camiayı? İkiye böldüler. on beş yılını dolduranlar, on beş yılını doldurmayanlar. Salondaki arkadaşlarım hepsi on beş yıl dolduran arkadaşlar. Arkadaşlar sizinle ilgili olumsuz görüşümüz yok ki. on beş yıl dolduran arkadaşlar açısından bir sorun yok ki. otuz bir Aralık iki bin on dört tarihinde başvurunuz var. Ne oluyor peki şu anda? Acele ne? Kapalı kapılar ardında birileri bu eğitime katılmazsanız zorlaşacak. Neyin telaşı arkadaşlar? Soruyorum ben size. Bakın ben size rakamlarla konuşuyorum. Çıksınlar ispat etsinler. Şu ana kadar bu eğitime katılanlardan başarı oranı ne olduğunu biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Yüzde yüz. Bir tek başarısız insan yok. Her gittiğim yerde de söylüyorum. Heyecanda maruz karşılıyorum. Yazıklar olsun üniversitelere. Tek tek üyeler aranıyor bu eğitime katılın diye.
Bu kadar mı ayağa düştünüz ey üniversiteler? Bu kadar mı paraya ihtiyacınız var sizin? Arkadaşlar şunu anlarım. Yani bazı arkadaşlarım yarın sabah çok önemli bir iş gelecektir. O ünvana da ihtiyacı vardır. Çok acele bu işi almalıdır. Hiçbir itirazım yok. Arkadaşlar pazar zaten belli. Öyle değil mi? Cirolar belirlenmiş. iki bin civarındaki arkadaşımız, iki bin civarındaki firma denetime tabi. Zaten bunun önümüz bölümü zaten eskiden beri bağımsız denetim yapılıyordu. Ne oluyor arkadaşlar? Soruyorum sizlere. Şimdi bakın, bakın yine sayılarla devam edeceğim. on beş yılını dolduran arkadaşlarımız. Ha baştan söyleyeyim. Bu iş sonra zorlaşacak. Külliyen yalan söylüyor arkadaşlar. Bu işte para var. Bu eğitime katılan herkesi on beş yıl dolduranlar otuz bir Aralık iki bin dördün son günü katılın. Sizin hakkınız kimse yiyemez sevgili arkadaşlar. Bu kadar basit konu. Ama kurum olmayan bir kurumu farkında olmadan meşrulaştırma katkısı veriliyor sevgili arkadaşlar. İşte vicdan muhasebe herkes yapmak zorunda. Şimdi rakamlarla devam ediyorum. on beş yılını dolduran TÜMOB camiası içerisinde yirmi beş bin kişi var. Lisans mezunu bu konuma uyan. Bağımsız denetim eğitimine katılmayan kişi bu. Bunlar arasında on bin kişi kalıyor, on beş bin kişi arkadaşlar. Ve iddia ediyorum buradaki kadrolar ben dahil büyük çoğunluğumuz. Arkadaşlar bağımsız denetim bizim işimiz değil, kusura bakmayın ya. Bağımsız gençlerin her yerde anlatıyorum bu konuyu. Bakın asıl konuya geliyorum. Peki on beş yıl doldurmayan kişi sayısı kaç kişi? kırk bin kişi sevgili arkadaşlar, kırk bin kişi. Bu kırk bin kişinin geleceği adına biraz sabretmemizin ne mahsuru var sevgili arkadaşlar, soruyorum ben size ya. Kapalı kapılar ardında bu mesleği satan grubu ayırıyorum. Asla tarihte bunun hesabını veremez. Ama bazı arkadaşlarımız yeni mi olan ki dernek kurarak, insanları oraya yönlendirerek, kırk bin tane insanın önünü keserek, beklemeden, hep bir de buradaki arkadaşlar geçmişten beri bir mücadele ruhu olduğunu inandığım insanlar, mücadele sonuçlanmadan teslim olmak var mı arkadaşlar ya? Şimdi bakın bu kurum ne hale geldi biliyor musunuz? S P K yetkilerini aldı. Aksini söyleyin. B D D K yetkilerini aldı. Ne kaldı geriye bu kurumun yetkisi? Gümrük Ticaret Bakanlığı da yetkisini geri aldı. Yakında bir yönetmelik yayınlanacak. Bizim savunduğumuz bu iki bin firma dışında kalan anonim şirketlerin denetimi geliyor. Aynen savunduğumuz gibi orada. Ünvan ayrımı yok, süre ayrımı yok. Mali müşavirler tüm bu eğitime katılmak kaydıyla bu denetim yapacaklar. Buradan söylüyorum. Bazı arkadaşlar okumuştur o yönetmeni. Tamamıyla bağımsız denetim işi olacak. A Ş L'nin denetimi.
Evet arkadaşlar. Ne etkisi kaldı bu kurumun? iki bin tane firmanın bağımsız denetim boyutundaki hepinizin bildiği gibi o ünvanı aldığınız zaman kurumsal yapınız yoksa, denetim ordunuz yoksa asla bu iş yapmanız söz konusu değil. Evet arkadaşlar, herkes bu işin vicdan muhasebesini yapmak zorunda. Bu kurum meşru bir kurum değildir. Bu mesleğin geleceği kusura bakmayın gençlerdir. Ben sadece kırk bin insanın isminden bahsettim ve artık yeni insanları da herkes böyle düşünmek zorunda. Sorarım arkadaşlar ya, vicdan muhasebesinde. Bir genç yirmi iki yıl üniversite bitirecek. Her yerde de soruyorum bu soruyu. Dünyanın hiçbirinde olmayan staja başlama sınavına girecek. Üç yıl staj yapacak. Yeterlik sınavına girecek, ruhsat alacak. Diyecek ki bir kurum, sen serbest çalışıyorsan büronu kapat. Bağımlı çalışıyorsan iş yerinden ayrıl. Gel üç yıl bir denetçi yanında staj yap. Parantez içerisinde nerede denetçi bulacaklarsa tekrar sınava gir arkadaşlar. El vicdan ya. Yapın muhasebe lütfen. Gençler gelecek adına sevgili arkadaşlar. İşte Kamu Gözetim Kurumu'ndaki gelişme süreci budur kısaca. Şimdi sevgili arkadaşlar, beş altı Ekim'de TÜRMOB Genel Kurulu var. Tabii Sayın Tüm'ün ifade ettiği gibi burada bu işin mutfağında olan arkadaşlarım da var. Gerçekten İstanbul Odası Türkiye'nin beynidir. Kim ne derse desin. Üretim merkezidir. Biz üretiriz, götürürüz Türkiye'ye, Türkiye'yle paylaşırız. Bu anlattıklarımız hep bizim ürettiğimiz çalışmalardır. Burada İstanbul meslektaşlarımın hepsinin özel emek ve katkıları vardır. Üç tane konuyu genel kurula götürüyoruz. Bunlardan bir tanesi ki bu üç tane konu, ikisi yönetmelik, bir tanesi meslek kararıdır. Bunlardan bir tanesi haksız rekabete mücadeledir. Bugün nereye gidersem gideyim, herkesin dile getirdiği birinci sorun haksız rekabet. Bir yazılım ürettik. Anlattım her şeyin arkadaşlar yapacağız değil. Hazırlanmış, yürürlüğe girmesi için ilgili yasa ve yönetmeliğe ihtiyacı olan çalışmalardır bunlar. Şimdi bakın bir yazılım yaptık, web'e koyduk, kimse bilgi girişi yapmadı. Bunu mecburi meslek kararı haline getiriyoruz. Neden? Maliye Bakanlığı'na takılmaması açısından. Biliyorsunuz mecburi meslek kararı direkt TÜRMOB'un resmi gazetede yayınlatma yetkisi var. Bu nedenle. Şimdi bakın ne yapacak bu program? Hepinizin eksik yaptığımız, bizler dahil, önce ücret tespitinizi yapacağız sevgili arkadaşlar.
Yani müşteriden asgari almamız gereken ücretin ne olduğunu göreceğiz. İki, tuşa bastığınız zaman sözleşme otomatikman düzenlenmiş olacak. Bu sözleşme odanın bilgi veri bölümüne, TÜRMOB'a vesaire, şu anda yeminli mali müşavirler benim bildiğim kadarıyla tüm sözleşmeleri gönderiyorsunuz. Öyle mi üstadım? Yeminli mali müşavirler sözleşmelerini Maliye Bakanlığı gönderiyorlar. Yarın bir gün bizden de isteyecek Maliye Bakanlığı. Ama bu çalışmanın özelliği onlar bizden bir şey istemeden yapma meselesi sevgili arkadaşlar. Bunun arkasından müşteri bildirim listesiymiş, oymuş, buymuş, hepsi ortadan kalkacak sevgili arkadaşlar. Ama ne olacak? Bununla ilgili artık çapraz kontroller yapılacak arkadaşlar. Maliye de buna hazırlanıyor. Hepimiz biliyoruz ki birçok arkadaşımız haksız rekabet unsuru olarak defter tutmasına rağmen postacılık, aracılık şeyi gönderdiğini hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Öyle değil mi? Şimdi bunun arkasından bir şey mutlaka hayata geçmesi gerekiyor. Artık elden para toplama arkadaşlar sona ermek zorundadır. Ama bununla ilgili her gittiğim yerde şunu söylüyorum. Artık herkes kapısının önünü temizlemek zorundadır sevgili arkadaşlar. Ne demek istediğimi herkes anlıyor. Şimdi bakın, tahsilat bankadan geçtiği zaman şu yasal düzenlemeyi yaptırabiliriz. Ben bunu Maliye Bakanlığı'nın olumsuz bakış asla inanmıyorum. Herkesin makbuz kestiği bir sisteme bakanlık niye olumsuz baksın? O zaman gelir vergisi yapılacak düzenlemede tahsilatını yapmadığım için makbuzunu düzenlemem arkadaşlar. Şu anda bunu izah edemiyorsunuz. Parayı almadığımı ispat eden var mı arkadaşlar? Lafla. Ama bankadan geçtiği zaman konu almıyorsan parasını makbuzunu kesmez. Peki bu program işi bu mu arkadaşlar? Bu değil. İki tane konu, asıl takip konusu şu. Bir, benden müşteri bir başka meslek mensubuna gittiği zaman o meslek mensubu o iş alırken, sözleşme düzenlerken programını uyarıyor. Bir önceki meslek mensubu bu işi neden bıraktığını görüyor. Örneğin ücret. Eğer benim ücretim ödenmeden bu işi alma diyor. Aldı. Agop Çevikoğlu örnek veriyorum. Agop ablam baktığı için yaptığı için söylemiyorum. Aldı. O da tepesilemeyecek arkadaşlar. Kusura bakmasın. O da görevini yapmadı mı? TÜRMOB odanın tepesilemeyecek. Arkadaşlar bu kadar basit. Bu iş pilot olarak denenmiş, başarılmış olan bir olgu. İkinci konu şu.